Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağım. Demin ben birkaç kişi araştırdım ve gerçekten doğruyu söyledi. Yani aklını okuyacağım diyor, gerçekten okuyor diye düşünüyorum ben. Niye yalan söyleyeyim? Yani nasıl buldu? Abi geçelim reklamı. Anlamadım ben. Yani şu an Lazali'yi tutacağım. Lazali'nin çocuğu var. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Vallahi bilmiyorum. Çeker. Var. Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. What? Aa! Abi nasıl? Evet. Ah. Şaka yapıyorsun. Haşıttı Blackboard. Abi na nasıl lan? Şimdi Recep İvedik'i şey yapacağım. Bakalım. En sevdiğim filmlerden. Hayır. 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 Vallahi bilmiyorum. Şu an, şu an Gökbakar otuz yaşından büyük mü? Evet diyelim. Herhalde. Komedi. Evet. Hayır. Abi nasıl anladı lan, nasıl? Abi yemin ediyorum. Abi bildi. Allah'ım sen bana sabır ver. Nasıl biliyor lan bu?
Ay. Abi. Var ya. Sen var ya sen.
Merhaba.
Sen var ya.
Güzel şarkı söyler misin?
Hmm, maalesef çok müzik kulağım yok.
Hiç sorun
Abi elim ayağım titriyor. Ben bir korkmaya başladım ha. Ah. Yemin ediyorum. Bu ne lan? iPad'e yeri çıkmış yine. Hmm. Şimdi ne düşüneyim? Hmm, Berke Kalfa. Evet. Ne alakası var? Hayır. Hayır. Var. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Ne alakası var? Evet. Hayır. Evet. Aa, bilemedi. Hayır. Hayır. Aa! Kafa rengi. Berke Kalfa. Onayla. Abi. Nasıl biliyor lan bu? Bunun yazılımı kim yazdıysa alnından öpeceğim. Abi ben bir sıkıntı sık, yani bir kıllandım ben ama karakterimi şimdi kimi tutayım? Sesli söylemeyeceğim bu sefer. Tutayım şeyden sonra doğru veya yanlış derim. Karakterim bir kadın mı? Yani Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Ne alakası var? Evet. Ne alakası var? Hayır. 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 Allah Allah. Evet, on dört yaşından büyük. Sefa Acarsoy. Hayır. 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 Bakayım şöyle bir listeye. Abi Okan Sarıoğlu'nu tutmuştu. Abi ben kıllandım, niye yalan söyleyeyim? Var ya. Allah Allah. Abi nasıl düşünüyor? Vallahi yazılımını kim yazdıysa helal, helal, helal. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Şişman mı? Hayır. Hayır. Var ya, ellerim üşüdüyor şeyden. Atlarla ne alakası olur? Yok. Hayır. Çekiyor. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. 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 Sefa Acarsoy yine mi lan? Hayır. Hayır. Bakalım var mı? Listede yok. Hüseyin Mert. Hüseyin.
Şimdilik geçelim ya. Abi yemin ediyorum ya. Vallahi billahi ya. Şimdi kimi düşünsem? Çizgi filmden mi düşüneyim? Hayır. Hayır. Yani te- televizyon çıkıyorsa ünlü biri oluyor mu? Onu yorumlara yazın. Bilmiyorum. Hayır. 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 Abi nasıl anlıyor? Evet, Hayri'yi tuttum. Ya Hayri'yi tutmuştum. Sen neymişsin Akinatör ya? Evet, Hayri. Yemin ediyorum ya. Şöyle. Oha. Karakter yetmiş iki bin yüz on dokuz kere oynanmış. Oy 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 oy. Tekrar oyna. Şimdi kimi tutayım? Abi YouTuber tuttum. Var şu giriş kamerasından bir radyasyon yayarak beynim mi okuyor acaba? Hayır. Hmm. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hiç alakası yok. Çekmiyor. Evet. Evet. Bilmiyorum. Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Okan Soru olduğunu düşünmüştüm. Bu uygulamada bir şey var. Bu uygulamada bir şey var. Bak şu, ben bir daha şu kamerayı bir bantlayacağım. Eğer bu videoya iki yüz elli like gelirse bandı kapatıp öyle Akinatör oynayacağım. Bakalım biliyor mu?
Hayır yani yani kameradan şey yapsa yani bir kere daha doğru tahmin. Bak abi. Hmm, şöyle başka bir şey düşüneyim. Şöyle. Kimi düşüneyim, kimi düşüneyim. Hayalle düşünebiliyorduk değil mi? Evet, düşünebiliyorduk ya. <laughs> Düşündüm. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Yok yok olmadı. Sıfırla, sıfırlayalım bunu. Ee, kimi düşüneyim? Kendi kendimi düşüneceğim internette. Hayır. Hayır. Ben hiç Minecraft videosu çekmedim. Hayır, ben dokuz yaşındayım. Hayır. Hayır. Yok yok yok. Geri. E benim zaten. E herhalde. Aa. Evet, yakışıklıyımdır. <laughs> Abi ya. Niye söylemiyorsun? Kaydolun. Abi nasıl biliyor pat pat pat. Yemin ediyorum bak. Ben ömrümde böyle zeki bir uygulama görmedim.
Abi şifre şifreyi sansürleyemiyorum ya. Ben videoyu durdurayım. Hesabımı oluşturayım, öyle şey yapayım. Şifreyi sansürleyemiyorum. Şöyle durduruyorum. Arkadaşlar maalesef benim şifremi kabul etmedi. Bu yüzden o ses nereden geldi? Neyse. Wanted ne lan? Hadi. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. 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 Hayır. Yani bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. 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 Hayır. Hayır. Hayır.
Hey everyone! Today I'm gonna try out the app Simply Piano.
İzleyelim ya.
So the app works best if you have a piano or a keyboard.
Ne diyecek acaba?
And now we can choose from tons of awesome avatars. Yes, got it. Wait, what's this achievement? <gasps> I got a certificate! Guys, I just unlocked the song library. There are so many different songs to choose from. If you want to play these songs, just download Simply Piano and you can learn too.
Ne diyecek acaba? Acayip merak ediyorum. Abi gizemli oyuncu ne lan? Hayır. Hayır. <sighs> Kendini mi düşünüyorum diyor. Evet, kendimi düşünüyordum. Yes! Bravo, beni mağlup ettin. Hadi bakayım akinatör. Dokununca bir şey diyor mu? Şimdi ne bileyim oyun falan bug'a girmesin, hacklemesin. İçeri mağlup ettin ya. Kimi düşüneyim bu sefer? Hmm, film oyuncusu olan. Dur şu kamerayı kapatayım ben parmağımla. Ne olur ne olmaz yani. Şimdi kimi düşünsün? Abi şunun ışığını da arttırayım.
Karakterin YouTuber mı? Çok iyi. Ya bilmiyorum. Hmm. Hayır. Televizyon değil de radyo. Hayır. Evet. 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 Hayır. Evet. Hayır. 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 Yok yok geri. Evet. Hayır. Hı? Evet. Hayır. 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 Nasıl hayır canım? Hayır. Evet. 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 Bilmiyorum. Hayır. Bu kim lan? Hayır. Hayır. Listede yok. Şöyle. Evet, Nihat Sırdar. Onayla. Onayla. Şimdi abi aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Ne düşün? Ne düşünse? Hmm. Çizgi filmlerden aklıma gelsin. Buldum. Hayır. Evet evet Türk. Evet. Abi bir saniye. Evet Türk. Hayır. Hayır. Evet lan evet, ünlü biri. Değil. Oynadı. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Evet.
Abi Kral Şakir'i düşündüm. Nasıl buldu? Ha, webcam'i kapatmayı unuttum. Oradan bir şey yaptı. Abi şurada alacağım şimdi. Nasıl buluyor ya?